Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere Konya Meram'dan seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de lezzetin doruk noktasına Nalan Pasta, Börek ve Ev Yemeklerine konuk olduk. Yanımızda işletme sahibi Nalan Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere bu enfes yemekleri hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Nalan Hanım'a dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nalan Hanım. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben altmış sekiz doğumluyum, Akşehir doğumluyum. Konya'ya evlenerek geldim. Ev hanımı olarak başladım bu işe. Evde öyle bir mantı serüveniyle başladım. Daha sonra şu an ev hanımlarına, Konya'daki ev hanımlarına, çalışan insanların hepsine işte istekleri, evet istekleri doğrultusunda sipariş olarak çalışıyoruz.
Hitap ediyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir mekana sahipsiniz ve burada görüyoruz bin bir çeşit zeytinyağlısından tuzlusuna, içli köftesinden tatlılarına kadar bilumum bin çeşit burada e, ürün yelpazeniz var.
Evet, ürün yelpazemiz geniş.
Ama Nalan Hanım, ben hemen bu ürün yelpazenizi sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum. Burada sizi tercih eden müşterilerinize hangi ürün yelpazelerinizle hizmet verdiğinizi lütfen sizden öğrenebilir miyiz?
Ee, şöyle diyeyim, hanımlar genelde işte günlerini yaptıkları zaman Konya'mızda bizim ev gezmelerimiz e, çok şeydir, meşhurdur.
Meşhurdur. Evet.
Altın günlerimiz. Ondan sonra biz onları e, severek yapıyoruz. Ben de bu işi çok severek yapıyorum. Müşterilerimizle e, şöyle anlatayım size, bir e, güven oluştu. Onlar bizim malzeme kalitemiz, temizliğimiz, bu konularda oluşan bir güvenle şu an bazı müşterilerimiz aradığında neredeyse menüyü bile biz hazırlıyoruz.
Hı hı.
Burada çünkü istedikleri her şeyi bulabiliyorlar. Hem salata tarzında, hem zeytinyağlar, hem böreği, hem pastası. Hepsini buradan alabildikleri için onlar da daha rahat e, evlerini hazırlayabiliyorlar.
Evet, hem yorulmuyorlar.
Biz de onlara evet hizmet vermekten
Siz de burada hem bir kazanç elde ediyorsunuz hem de mesleğinizi, işinizi seve seve burada icra etmektesiniz.
evet, evet, evet çok çok çok
Peki efendim, genel olarak müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta? Sadece ev hanımlarıyla kısıtlı kalmıyorsunuz umarım.
değil. Tabii ki çalışan bayanlar da çok fazla var. Bayanlar var, erkek müşterilerimiz de çok.
Evet.
Bazı erkek müşterilerimiz bayanlardan daha şey, onların da bizim Konya'da böyle akşam sıraları falan çoktur. Erkek müşterilerimiz de var. Hepsine de hitap ediyoruz.
Yani hem bayanlara hem baylara burada bilumum herkese hitap ediyorsunuz.
Evet, evet, evet. Çocuklar, çocuklar özellikle çocuklar, ben çok seviyorum çocukları.
Evet.
Onlarla ayrı bir diyalogumuz var gelen müşterilerimizin çocuklarıyla.
Hı hı.
Onların da hep özel istedikleri, onların doğum gününü, pastalarını bile hazırlarken onların hayallerine göre, hobilerine göre. Yani hep evet, evet, ruhlarına hitap ederek bir iş yaptığımız için belki de Konya'da bu şekilde bir başarıyı yakaladık.
Sevdikleri çizgi film kahramanlarına göre çalışıyorsunuz. Evet.
Ee, Konya'da çoktur e, bu tür iş yapan yerler. Ama biz e, e, işte ürün yelpazemizin çok geniş olması, çok çeşitli ürünler yapmamız ve de e, aranılan damak tadını, müşterinin damak tadını. Çünkü onu tanıdıktan sonra ben onların böreklerini kalın mı, ince mi, hani zeytinyağlarda ne yediklerini daha telefonda isim geldiği zaman bile siparişi e, anlayabiliyorum. Öyle değil.
Peki efendim, burada şu anda e, çok güzel zeytinyağlı dolmalarımız, içli köftemiz ve burada zannedersem ıspanaklı, patlıcanlı, mantarlı böreğimiz var.
Patlıcanlı börek.
Ama burada size, hepsi size özgü. Hepsi sizin marifetli ellerinizden e, çıkıyor. Bu hünerli ellerinizden ama buraya size özgü, ön plana çıkan en güzel ürününüz hangisi efendim?
Valla şöyle diyeyim, şu an bu masada yok ama ben bir sigara böreği ve kremalı sac arasıdır benim esas başladığım. Ben öncelikle e, bu işe başladığımda evimde başladım zaten. Bir kilo mantılar yaparak başladım. Benim hikayem biraz e, öyle, evden geldim ben. E, ondan sonra onlar, ben hep zannettim ki hanımlar hani açamadıkları şeyleri falan yapayım. Ama iş böyle değilmiş. Yani salataya kadar bir müşterinin vakti olmayıp yapabileceği, yapamadığında bize başvurdu. Sonra bunun yanı sıra kekler geldi, kurabiyeler geldi. Bu şöyle diyeyim, reçeteler alınıyor ama ben mutlaka onların genleriyle biraz oynuyorum. Hep kendimizden bir şeyler katıyoruz. Ve yanıma, evet, evet yanımıza aldığımız elemanlarımız öyle.
Sen başta da sevginizi katıyorsunuz değil mi Nalan Hanım?
Ben elemanlarımla çok iyi bir iletişim sağladık.
Evet.
İşlerimiz, başarımız biraz da o. Ben uzun yıllar, yani aynı elemanla uzun yıllar çalışmayı çok seviyorum. Ve elemanlarımızın hepsinden, her bölümdeki elemandan ikişer tane. Ben Nuh'un gemisi gibi çalışıyorum. Hep herkesten iki tane. Çünkü biri olmadığı zaman biri onun yerini dolduruyor. Böyle bir uyum içinde de başarımızın sırrı herhalde bu. <laughs>
Peki bu personelinizden bahsetmişken ben hemen sormak istiyorum. Burada bu güzel çalışmalarınızı, bu güzel emekleri ortaya çıkarırken kaç kişilik bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi öğrenebilir miyim Nalan Hanım?
Şu an on üç bayan elemanım var, iki tane de erkek elemanım var.
Yaklaşık on beş kişiyle burada çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki efendim, şimdi isterseniz biraz da fiyat politikanıza değinelim ve burada sizi tercih eden tüketiciye, müşterinize sağlamış ve sunmuş olduğunuz kolaylıklar nelerdir?
Ee, şöyle söyleyeyim, biz e, ürünlerin her zaman en kaliteli malzeme. Yani bir çikolata kullanıyorsak, bir kakao kullanıyorsak, unda bile aynı hassasiyeti, yumurtada, her şeyde çok hassas. Biz aldığımız ürünü biraz pahalı aldığımız için hani e, ürünlerimize tabii bu yansıyor. Ama bunun kalite anlayışı Konya'mızda inanın çok e, şeydir. Konyalı hanımlar onun için beni çok destekledi.
Hı hı.
Kalite olsun, hani fiyatının önemli olmadığını bile söyleyen müşterilerim vardır. Hani e, onun için biz kalitede de gene de piyasanın üzerinde iş yapmamaya çalışıyoruz.
Ee,
Yani kısacası her kesimden her bütçeye hitap eden fiyat aralıklarınızda burada çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Şu an mesela ben kurabiyelerde falan biz genelde tereyağı, kaymak kullanıyoruz.
Evet.
Margarinden biraz uzaklaşmak istiyoruz. Hani insan sağlığı için de. Ha, bunlara da dikkat edip onların yaş gruplarına göre bir de iş yaptığımız oluyor. Öyle olunca da problemsiz gidiyor çok şükür.
Peki Nalan Hanım, ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Yani kısacası bizler sizi ilerleyen süreçte nerelerde göreceğiz?
Valla e, bu benim zaten evde ev hanımıyken hep hayalimdi. Ben şu an bu hayalimi bile gerçekleştirdiğime bazen inanın sabah dükkana gelirken tabelamı gördüm mü ağlarım ben. Yani şükürler olsun Rabbim bir hediyesi bana bu iş.
Evet.
Çok sahip çıktım yalnız ben. Ee, yani işimin azimle, hiç tembellik yok, fedakarlık, azim. Ee, çok onlara dikkat ettim. Çok seviyorum işimi. Ve ileride de benim şu an hep hayalim, gözümü yumduğum zaman yüz bayan. Yüz bayanı yanımda istihdam ettirmek, onların evlerine, çocuklarını daha rahat yaşatabilmek için değil mi, küçük bir fabrika düşünüyorum.
İnşallah efendim, inşallah.
Sadece böyle ev börekleri, ev yemekleri bu tarzda.
İnşallah.
Bilmiyorum, inşallah olur.
İnşallah diyoruz, en kısa zamanda bu emelleriniz de gerçekleşir.
<laughs> İnşallah.
Ve şimdi hemen sektörel bazda yaşamış olduğunuz zorluk ve sıkıntılarınıza değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız, zorluklarınız muhakkak vardır. Nelerdir bunlar?
Ben şimdi yok desem olur ama yani inanın yaşamıyorum. Benim hani müşterilerimle olan ilişkilerim, alışveriş ettiğimiz, çalıştığımız firmalar, ürünlerimizi aldığımız hiçbiriyle hiçbir sıkıntımız olmuyor. Benim sadece biz mesela bir elemanın eğer e, buradan, çünkü hep ev hanımlığından gelen insanlar benim. Daha önce başka yerlerde çalışmış elemanım yok benim. Öyle olunca onlarda işte biraz sıkıntı oluyor. Çocuklarının bakımı ya da evdeki e, büyüklerin bakımları falan çıkıp da eleman burayı terk edince sadece benim kalifiye eleman sıkıntım var. Sadece o.
Evet.
Yoksa sektörde de yerimizi bulduk. Çalışmalarımız güzel. Alışveriş ettiğimiz insanlarla ilişkilerimiz çok güzel. Öyle olunca hiçbir sıkıntım yok çok şükür. Müşterilerimi çok seviyorum. Onlar yani evet evet yani ben vefa borcumu hiç unutmuyorum.
Veli nimet diyorsunuz. Tabii müşteri memnuniyeti her zaman ön planda gelir.
Hangi müşterim gece on ikide dahi arasa bu dükkanı gelir açar, onların ihtiyaçlarını giderir.
Peki efendim, ben şimdi size çok özel bir soruyu yönlendirmek istiyorum. Burada sizler gibi tabii e, bu tür iş yerleri muhakkak vardır. Ev yemekleri, ev pastaları imalatı yapan, hazırlayan, sunan.
Evet.
Ama Nalan e, pasta, börek ve ev yemekleri olarak sizi bunlardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu size yöneltmek istiyorum Nalan Hanım.
Şimdi çalışan bütün arkadaşlar, ben her zaman kapım açıktır. Hani benden daha sonra iş yeri açacaklara hep yardımcı olmaya çalışırım. Ben e, gönlümde hasetliğe hiç yer yok. Hepimiz büyüyelim. Hepimiz kadın olarak, Türkiye'de artık kadın olarak, girişimci kadın olarak biz de bir şeyler yapalım. Kadının daha çok ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Öbür arkadaşlarımızla da yani benim kendi yapamadığım, yetişemediğim şeylerle işlerde paslaşma sağlamaya çalışıyorum. Yeni açılan iş yerlerine hayırlı olsun ziyaretlerine giderim.
Evet.
Ha, yani onlarla da, onlardan ayrıcalığımız işte diyorum ya, ürün, ürün yelpazemiz, bir de benim çok meraklı oluşum.
Güler yüzünüz, tatlı diliniz. <laughs> Evet.
<laughs> Benim için hayatta yapamam ya da olmadı gibi bir şeye yer yok. Ben elemanlar da öyle, bu kalmamış ya olmuyor, yapılmıyor, o, o yapılacak. Yani mücadele olmadan hiçbir işe sahip olunmuyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Hiçbir işe sahip olunmuyor.
Evet. Peki Nalan Hanım, isterseniz biraz da mekanınız hakkında konuşalım. Burası gerçekten çok nezih, çok güzel bir yer, çok cici bir yer. Sizler kadar tatlı, sizler kadar güzel.
Sağ olun, eksik olmayın.
Peki kaç kişi kapasitesinde bir e, şu anda bir firmanız?
Bizim masalarımız kırk kişi e, kapasiteli. Yani kırk misafir kabul edebiliyoruz ama şu ara biraz ara verdik. İmalat işlerimiz çok yoğun.
Evet.
Öyle olunca da e, şeylerimiz, yani gelen giden müşterilerimiz zaten günlük bayağı öğleden sonra, hele öğlen arası olduğu zaman biz anca yaptığımız siparişleri yetiştirmeyle uğraşıyoruz. Ha, masa olayımız biraz e, ikinci planda. Onun için de inşallah daha sonra daha büyük <laughs> şeyler düşünüyoruz.
Planda, evet. İnşallah daha büyük mekanları düşünebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki burada yapmış olduğunuz aktiviteler nelerdir Nalan Hanım?
Aktivite derken e,
Yani günler, burada bir doğum günü, mesela bir e, ev hanımlarının özel günleri.
tabii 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 hanımların, evet. Tabii tabii özel günlerini hazırlıyoruz. Hele biz teyzelerimiz vardır bizim. Evde çünkü hizmet edecek gençleri yoktur.
Hı hı.
Onlar burada gelirler, menüyü ayarlarız beraber. Onlara biz burada çaylarını, kahvelerini, evlerini de hazırlamadan o güzelcecik günlerini yapar, altınları dağıtırlar.
Onlar da altınları toplarlar giderler.
<laughs> Herkes evine gider. Öyle onları yapıyoruz.
Evet.
Sabah kahvaltılarımız çok güzel. Onları sadece rezerve alabiliyoruz yalnız.
Evet.
Yetişemiyoruz. Bizim çünkü gördüğünüz gibi imalatla restoran bölümümüz çok iç içe.
Peki kahvaltıda özel e, hazırladığınız bir menünüz var mı efendim?
Tabii yani şu an Konya'da bize kahvaltı için aradıklarında ilk geldiklerinde pişi hazır mı diyorlar. Bu hamur kızartma, hani mayalı hamurlardan o pişileri özel hazırlıyoruz onları.
Hı hı.
Saç böreği, peynir çeşitleri, onları ben çok titizleniyorum. Hani peynir ve zeytin benim için hayatta ayrı bir yeri var. Hani her şey özenli, kaliteli, temiz, evet sunum temiz.
Tertipli, düzenli diyorsunuz.
Bir de güler yüz eklenince yanına güzel gidiyor.
On numara bir şey oluyor diyorsunuz.
<laughs> Güzel gidiyor, evet.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Ee, vallahi şöyle diyorum, ben hani ev hanımlığından geldiğim için bu işe, ben ev hanımlarına çok şey, yani bir anne eğer evde başka oyalanacak bir şey bulamıyorsa mutlaka bir şeyler yapsın. Üretime katkıda bulunsun. Çünkü Türkiye olarak biz bayağı gelişmekte olan bir ülkeyiz artık. Kadın artık ortaya çıksın, kendine düşen vazifeyi yapsın, çocuklarının ve ailesinin daha rahat yaşaması için elinden geleni yapması gerektiğine inanıyorum.
Evet ve
Ben çünkü öyle, yani biz hayatımızı değiştirdik. Eşim de sağ olsun, çocuklarım, eşim bana destek. Çok güzel gidiyor. Herkesin böyle bir şey tatmasını çok istiyorum.
ve en azından burada ekranları başında olan izleyicilerimizi de buraya davet edelim değil mi Nalan Hanım?
Tabii bekleriz her zaman.
Gelsinler sizin bu enfes güzel pastalarınızdan, böreklerinizden, zeytinyağlı dolmalarınızdan yeme şansına da burada sahip olsunlar.
Tabii, tabii bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben de size. Ayaklarınıza sağlık.
Çok mersi, çok teşekkür ediyoruz. Bizler de sizlere efendim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı daha nice uzun yıllar sizlerle olsun diyorum efendim.
İnşallah. Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Konya Meram'dan Nalan Pasta, Börek ve Ev Yemeklerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.